Merhaba arkadaşlar. Kozmos Tarot'a hoş geldiniz. Bugün e, sizlere bir açılım e, yaptım. Şöyle ki, şimdi dün e, yeni ayımız oldu Kova burcunda. Bu yeni ay aslında e, bizlere biraz ilişkilerle de alakalı. Venüs var çünkü arkasında. E, ilişkilerle alakalı e, biraz e, enerji de gönderecek. Ben şöyle diyorum. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde kim haber bekliyor veya kim yeni bir aşk istiyor? Kim eskiyi gönderip yeniyi bekler? Bunun üzerine bir enerji açtım. Bakalım on dört Şubat enerjisiyle, çünkü ben kartları kararken gerçekten öyle odaklanıyorum. on dört Şubat Sevgililer Günü'nün enerjisiyle eril ve dişili bize hangi enerjileri getirecek? Evet. Şimdi şöyle bir bakıyoruz. Şimdi ilk etapta ben şöyle diyorum. Şurada en üstte gördüğümüz kartlar bir ortak enerji gibi. Ortak enerji gibi. Ve ondan sonra eril ve dişilimize geçeceğiz. Şimdi ortak enerjimizde der ki, enerji, eril enerji şöyle düşünür. Artık ben bir yol ayrımına geldim. E, zamanımı çok e, kaybettim kararımı vermek için. Çünkü bir şeyler bitti zaten ve sonuç almalıyım. Şöyle ki evet, bir şeyleri bitirmiş, kendi içinde bir şeyleri bitirmiş, yol ayrımına gelmiş, zamanın boşa harcandığını da düşünür. Fakat bunu dile getirmiş midir, resmiyete dökmüş müdür, onu göreceğiz. Ve burada çünkü biraz korkular var. Şöyle söyleyeyim, burada ben bir şey görüyorum. Bitir, bitirmiş olduğu şeyin bir aileyle alakalı olduğunu da söyleyebilirim. Bu yol ayrımının. Şimdi aile dediğim zaman illaki eş e, algılamayın. Burada insanlar var, e, aileleriyle oturan, aile evinde oturan, anneyle, babayla, kardeşle, herhangi bir oda ev arkadaşıyla. Yani burada öyle bir şey de düşünebilirsiniz. Artık e, buradaki aile evinden e, ayrılmanın zamanının geldiğini düşünür. Dişilimize gelince dişilimiz de aynı şekilde Onun da bir yol ayrımına geldiğini fakat artık e, çok beklediğini, e, zamanın gerçekten tükendiğini, yani sabırsızlandığını diyebilirim dişilimizin çok beklediğini. Çünkü e, dişilimiz artık öyle bir noktaya gelmiş ki, şöyle söyleyeyim, öyle bir noktaya gelmiş ki o zaten gerçekten her şeyi bitirmiş, kararını vermiş, yolunu ayırmış ve e, beklemekte, beklemekte. E, ve beklerken gerçekten çok sadık bir kalple beklemekte. Bunu söyleyebilirim. Bu ortak enerjimiz. Gelelim eril enerjimize. Eril enerjimiz şöyle der. Evet, ben de artık bir şeyleri kendi içimde yıktım, bir şeyleri bitirdim ve artık mutlu olmak istiyorum. Burada güneş kartı var. Güneş kartı nereye gelirse etrafındaki diğer kartlar, ki burada bulutlar var yanında, kara bulutlar var bir tarafında. E, güneş kartı bir şeyi aydınlığa çıkarır. Erilimiz der ki, şöyle der. Evet, ben artık e, bir şeyleri bitirmeliyim. Burada da aile kartını veriyor. Aileyle alakalı e, bir şeyleri bitirmeliyim ve ben artık e, üstümdeki, şöyle söyleyeyim, e, eril aslında bitirmenin e, bitirmeye karar vermesinin sebebi gerçekten artık e, o kadar yorulmuş ki, o kadar yorulmuş, önünü göremez hale gelmiş ve bir karar vermiş. E, ben e, bir e, fırtınanın içine gireceğim fakat bu fırtınadan güneşe çıkacağım. Nitekim ki güneş burada. Fakat güneş biraz daha e, kara bulutların önünde, yani yağmurlar ve fırtınaların önünde. Güneş onu çok destekleyecektir. Gerçekten aydınlığa çıkacaktır. E, erilimiz e, aklında olan biri varsa, ki öyle görünüyor burada, bizim dişilimizin de aklında eril var. Haber göndermek ister. Gerçekten haber göndermek ister. E, bizim erilimiz tam kalp e, e, ortasında çıktı çünkü bu. Kal, kalbinin ortasında. Tabii e, önceden mektuplar vardı. Mektuplar artık tabii ki e, yazmıyoruz. Mektup göndermiyoruz. Sadece işte e, WhatsApp'tan, işte e, Messenger'dan e, bir sürü e, şeyler gönderiyoruz. Yazılar gönderiyoruz. Bu o anlama geliyor. E, bu fırtınanın olmasına rağmen gerçekten e, artık bir haber göndermek ister bu erilimiz dişilimize. Neden mi? Çünkü burada bir yıkılan kule var. Gerçekten kulesi yıkılmış bu erilimizin. Yaşamış olduğu o aslında zorla karar vermiş olduğu, ki burada bir e, Su e, kralı var. O konforlu alanından çıkamadığı ve bir türlü önünü göremediği e, durumdan çıkmış görünüyor. Ve şu anda iki tane bulutlar yan yana geldi. Gerçekten bir e, zorluğun içinden e, çıkıyor ve güçlenmeye çalışıyor bu erilimiz. Güçlenmeye çalışıyor. İki tane, iki tane güç kartı arka arkaya gelmiş ve iki, e, rakamlar on beştir. beş bir daha altıdır. altı dengeye gelmektir, dengeye getirmektir. Buradaki bulutların e, bulutların e, kartı da altıdır. Burada iki tane altı var. Artık bu erilimizin gerçekten ve on bitiş ve yeniden başlayış, yani yık-, kulesi yıkılmış. Yani ne yapmışsa yapmış, ayrılmışsa ayrılmış. Gerçekten yeniden başlamak isteyen bir eril var ki güneş, güneşi gösteriyor burada. O yüzden derim ki iki tane aynı kartın üst üste gelmesi, yani repeat etmesi artık gerçekten zamanın geldiğini gösterir. Yani dengeye gelmeyi gösterir. Buradaki on çubuk e, önünü göremediği olay, şuradaki önünü göremediği olay artık sırtındaki yüklerden kurtulacağını, fakat biraz zamana ihtiyacı olduğunu da söyleyebilirim. Neden? Çünkü kartın bir tanesi güçlenmek için stabil durmak, yani beklemek. Çünkü sırtındaki bu yüklerden kurtulmak için biraz biraz zamana ihtiyacı var. Yani buradaki bulutlar gibi e, ne kadar bir fırtınanın içine girmişse o fırtınanın içindeki sırtındaki yüklerden yavaş yavaş kurtulacağını gösterir. Güneşe çıkacak çünkü. E, o yüzden de onun e, güce ihtiyacı var. Bu güce e, gelebilmesi için e, stabil durduğu e, şeyin içinden geçerken, fırtınanın içinden geçerken gerçekten güneşe çıkması için buradan kurtulması gerekiyor ve iki tane altı gerçekten çok enteresan e, dengeye gelecek. İki tane altı, iki tane, dört tane altı var. E, dengeye gelmek için artık son e, şeyleri oynuyor. Son e, nasıl denir? Son e, roller mi denir? Öyle bir şey. Ve gerçekten bu insan eril, şöyle söyleyeyim, e, onun düşüncesinde, onun düşüncesinde başındaki, kafasındaki dişil var. Yani burada yıkılan bir kule var ve yıkılan kulenin sebebi onu, e, onun düşündüğü başka bir dişil var. E, neden güce ihtiyacı var? Çalışma, sorun çalışma burada. Yani Para, e, maddi anlamda e, güçlenmek ister bu erilimiz. E, maddi anlamda biraz e, zayıf. O yüzden e, belki de yıkılan kule var burada. Yapılan işte e, yıkılan kule demek ayrılık demek, e, boşanmak demek, bir sürü anlama geliyor. E, burada da aile olduğuna göre boşanma anlamına da gelebilir. E, maddi anlamdan kayıplara da uğramış olabilir bu erilimiz. O yüzden güçlenmesi gerekiyor ama maddi anlamda. E, meleklerimiz der ki e, artık e, bu erilimizin özgür olabilmesi için e, çözümler getirip netliğe kavuşması gerekir. Ki e, şöyle zaten onun e, yapmış olduğu şey biraz bu. Bir şeyleri kendi içinde netleştirmiş, özgür olmak için yapmış bütün bunları. Özgür olmak ve aklındaki dişile ulaşabilmek için. Diğer meleklerimiz de der ki evet gerçekten kendini tanı, rahatla, serbest bırak ve yeniden başla. Bu e, şu anlama geliyor. Şu anda gerçekten dediğim gibi sırtında çok yükler var. Bunları yavaş yavaş e, atacaktır. E, bir güce gelecektir. Güce gelmeye e, çalışıyor. E, bu güç hem maddi hem manevi anlamda aslında ve e, sonuca geldiğinde, maddi ve manevi e, güce geldiğinde bizim erilimiz e, yeniden başlamak ister. Evet, buradaki ilk kağıdımız yeniden başlamak ister. Geçelim dişilimize. Ee, dişilimiz artık şöyle söyleyeyim. Dişilimiz artık gerçekten yeni bir başlangıç ister. Yer değiştirmek, hayalin, e, hayali ettiği erille beraber e, yeni bir hayat kurmak ister. Ve eril gerçekten onun arkasında. E, yani kafasından atamadığı, e, onu düşündüğü ve onunla hayaller kurduğu e, bir gerçek burada e, dişilimizin. Dişil, şöyle söyleyeyim, dişilimizin aslında e, çok önde olduğunu söyleyebilirim erilden. E, şey bizim dişilimiz bir dönüşüm geçirmiş. Burada bir blokaj kağıdı var. Burada bir geyik var. Geyik bütün artık blokajların bittiğini ve rakamı yirmi bir üçtür. Evrenin yardımı ile önünü gördüğünü e, anlatır. Bizim dişilimiz gerçekten bir yolu bitirmiş, bir noktaya gelmiş ve artık e, erilinin gelmesini ve onunla yeni bir başlangıç yapmasını bekler. Yeni başlangıç kağıdı dişilimizde çıktı. Erilimizin e, diğerin e, melekler ka- kağıdında çıktı ama dişilimizin kendi enerjisinde çıktı.
E, artık şöyle, şöyle diyor. Ben e, biraz konuşturayım mı acaba dişilimizi? Ben konuşturayım biraz dişilimizi. Dişil düşünürken şöyle düşünüyor. Benim aklımdaki eril, e, ben artık çok sabrettim. İlk, ilk etapta gerçekten e, bir şeyleri anlamıyordum ama şimdi artık bir şeyleri çok anladım ve e, onun yaşamış olduğu, onun geçirmiş olduğu, onun içinde bulunmuş olduğu durumu ben çok iyi anlıyorum. Anladığı nedir biliyor musunuz dişilimizin? Erilin bir karmik enerji içinde olduğunu çok iyi anlamış. Ee, bu arada bu arada e, onu onu anlar iken şöyle söyleyeyim, bizim dişilimiz kendi yolunda kendi önüne bakarak gitmiş. Yani kendi kendini keşfedip kendini tanımış. Yani burada e, eril enerjimize bizim meleklerin e, söylediği gibi kendini tanı. Kendini tanı demek e, kendi içinize döndüğünüzde, kendinizi tanıdığınızda kendinizi keşfediyorsunuz. Yani gerçekten neyi, ne zaman, nasıl istediğinizin kararını çok açık ve net görüyorsunuz. Burada dişilimizin gitmiş olduğu bir yol var. Burada geyik var dedim. O artık e, çünkü geyik e, burada bir dağ vardır. O dağın tepesine çıkmak için inat eder ve çıkar. Bütün bu, bu şeyi anlatır aslında bizim e, derviş kağıdı vardır. İçine kapanmak ve hmm, e, geçmişi gözden geçirmek ve gerçekten kendi ruhumuza dönüp kendi kendimizi keşfetmek ve kendi ruhumuzu parlatmak anlamına gelen bir kağıt. Bu da aynı şekilde zaten yirmi bir olması üç rakamıdır. Evrenin, evrenin artık e, o e, enerjiyi olgunlaştırma, yani üç rakamı olgunlaş, olgunlaştırma rakamıdır evrende. Bizim dişilimiz olgunluğa gelmiş, öyle söyleyeyim. Kendi yolunda, kendi önüne bakarak gittiği ve kendi e, şöyle söyleyeyim, e, belki onun da karmaları vardı. Belki bu bir, e, bir uzun zaman almış bu ama bir noktaya gelmiş. Yani belki öz sevgiye gelmiş. Ve öz sevgiye gelen bizim dişilimiz der ki ben artık erille e, bir araya gelmek, e, yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Zaten buradaki birinci kartımız bizim dişilimizin dönüşüm geçirdiğini anlatıyor. Ve burada aynı e, dönüşüm e, geçirdi. Üç rakamı dönüşümdür. Yani artık olgunlaşmıştır.
Üç rakamı yine aynı zamanda erille beraber yeni bir başlangıç yapmak istediğini düşünür. Ee, ben erilimle artık yeni bir başlangıç yapabilirim der. Ee, uzun zaman uzun zaman kendini geri çeken dişil der ki artık ben e, öyle bir e, enerjiye geldim ki e, ben dengedeyim. Ben dengedeyim ve yeni bir başlangıç istiyorum ve artık e, şöyle de diyebilirim, e, öyle, öyle bir şeye gelmiş ki dişilimiz gerçekten. Evet, biliyor ki hmm, mental olarak bir defa e, geçmişi hepsini geride bırakmış, anlamış, olgunlaşmış dediğim gibi. Şöyle de diyebilirim. E, ben yeni bir başlangıç istiyorum hayatımda aslında. E, bu erili bekle. Evet, onunla beraber olmayı istiyor muyum? Ol, e, istiyorum. Onunla hayallerim var mı? Var. E, ama çok uzun zamandır bekliyorum. E, bilmiyorum eğer e, bu erilimiz gelmezse e, ben yolumu e, farklı yönde e, çekeceğim anlamına da gelebilir. Yani farklı yöne gideceğim anlamına da gelebilir. Çünkü dişilimiz artık gerçekten bir olgunlaşma yaşamış, bir değişim yaşamış yani. Bundan atıyorum işte e, belki erille tanıştığı zaman aynı duyguda, aynı fikirde değildi. Fakat şimdi artık çok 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 değişmiş ama kalbi gerçekten çok sadık kalmış. Bu yolda ilerlerken belki önüne bir sürü e, fırsatlar çıkmıştır dişilimizin, kabul etmemiştir. E, ve e, kendi kalbine ve e, aklındaki erile e, sadık kaldığını söyleyebilirim ki burada da söylemiş olduğum gibi. E, şöyle der yine bizim dişilimiz. Evet, demin dediğim gibi e, zaman geçti. Çok zamanım geçti. Ben bir olgunluğa erdim. Karşı tarafın artık karar verme zamanı gelmiştir. Çünkü görünende görünende daha e, hiçbir hareket yok. Ama ben burada haberleşmek istediğini gördüm Eril'in. Tabii ki belki haber atamamıştır daha. E, dişil der ki ben e, artık bir yol ayrımına da geldim aslında. Evet, ben olgunlaştım. Ben erilimi bekledim. Anlayış gösterdim. O yaşadığını, işte e, geçirmiş olduğu zamanı, sıkıntılı her şeyi biliyorum. Ama artık ben beklemek istemiyorum. Çok zamanım gitti. Çok e, çok bekledim. E, böyle olduğu için de e, dişilimiz der ki artık zaman çok hızlı geçiyor. Ne kadar zaman beklediğini söyleyemeyeceğim. E, bu uzun bir zaman da olabilir. E, Ayrılmalar, konuşmalar, tekrar dönmeler olabilir. Zaman vermeyeyim. E, fakat e, şöyle bir kanıya gelmiş dişilimiz. Zaman artık gerçekten çok çabuk geçiyor. Görünürlerde e, yani e, e, diş, erilden tarafa daha görünürde hiçbir şey yok. Ben yol ayrımındayım. Yani e, bir zaman sonra kendi erili değil başka bir eril de teklifte bulunursa gidebilecek gibi görünüyor bu dişilimiz. Aşk meleklerimiz e, dişilimiz için ne der? Cazibe der. Şu anda tüm keyif e, alarak, şu andan tümüyle keyif alarak aşkı da kendine çekiyorsun. Evet, çünkü artık bizim dişilimiz gerçekten e, bir noktaya, bir olgunluğa erişti. Buradaki üç rakamı aslında normal e, tarotlarda İmparatoriçe'yi gösterir. İmparatoriçe biliyorsunuz doğa anadır. E, İmparatoriçe hayatında yaşamış olduğu bütün zorlukları yaşamıştır. Çok sevgi doludur, anaçtır. E, önüne gelen e, ne varsa onu çok bilinçli ve e, duyguyla, düşünceyle e, çok doğru kararlar veren e, imparatoriçe e, bir noktaya ulaşmıştır. Bizim dişilimiz de öyle biri diyebilirim ki şu anda tümüyle keyif, şu andan tümüyle keyif alarak aşkı da kendine çekiyorsun diyebilirim. Nitekim ki burada söylediğim gibi dişilimiz artık bir şeylerin farkında. E, zaman çok hızlı geçiyor dediği gibi, eğer karşı taraftan herhangi bir şey gelmezse ben yol ayrımına geleceğim der. Çünkü buradaki diğer e, kartımız da şey der. E, evet, bu yol çok kolay olmadı. Bu yol çok kolay olmadı. Çok üzüntüler, çok kederler yaşadım ama artık ben e, olgunlaştım der. Ben yeni bir başlangıç istiyorum hayatımda ve iki tane yeni başlangıç çıkmış kağıdı. Repeat etmiş, artık zamanının geldiğini bizim dişilimiz de anlamış. Ve de diğer diğer e, aşk melek kağıdımızda der ki dişilimiz için beklemeye değer. Aşk hayatında ilahi zamanlama devrede. Evet, bazen e, biz çok bekleriz. Bize e, belki yedi yıl bekleriz, belki sekiz yıl bekleriz, belki üç yıl bekleriz, belki dört yıl bekleriz. Ama bu zaman bizim için uzun bir zamandır. Evrende zaman yoktur. E, o yüzden e, aşk hayatında ilahi zamanlama devrede. Demek ki burada e, Biraz daha zaman var ve ilahi adalet ve evren e, çalışmaya girdi. Şey diyoruz buna biz, bulutların arkasında, bulutların arkasında e, geçen şeyleri bilmiyoruz. E, böyle bir şey çalışıyor. Yani evren çalışıyor, spiritler çalışıyor. Sizin aşk hayatınızda onun için beklemeye değer der. Peki küçük meleklerimiz dişil için ne der? Aynı aşağı yukarı bakın ne der? Hayattan haz al. Aynı buradaki gibi cazibedeki olduğu gibi tümüyle diyor. E, andan tümüyle keyif al, hayattan haz al. Gerçekten bir noktaya gelmişsiniz dişiller. E, biraz akışta kalın. Çünkü o, o noktaya gelmişsiniz. Akışta kalın. Ve şansınız açık. Ve net ve dürüst olun. Bakın şimdi ben burada ne dedim? Dedim ki burada artık dişilimiz öyle bir noktaya gelmiş ki olgunlaşmış, imparatoriçenin enerjisine gelmiş. Ee, burada ne der? Ben artık e, zaman çok çabuk geçiyor. E, karşı taraftan e, daha bir belirti yok. Ben farklı bir yöne gidebilirim e, diyor e, dişil. Ama kafasında veya kalbinde aklındaki kişi varken burada da der ki bizim e, meleklerimiz, önce net ve kendine dürüst ol. Çünkü şansın açık. Yani bazen şöyledir. E, biz ağzımızdan bir sürü şey anlatırız. Anlatırız, tamam bitti, e, artık bakmak istemiyorum, artık şunu yapmak istemiyorum, artık bunu yapmak istemiyorum. Bir sürü şey söyleriz. Ama kalbimiz aynı şeyi söylüyor mu? Bir dönüp içinize, içgüdünüzü dinleyin. Kalbinizi dinleyin. Bakalım gerçekten e, öyle mi size e, işaret gelecek? Yani buradaki gibi dişilimizin, evet ben çok zaman bekledim, onu çok iyi anlıyorum, bir şeylere vardım. E, ama e, eğer empati zaten kurabiliyorsanız, e, zamanın uzayacağından e, şüpheleniyorsanız, e, zaman çok çabuk geçiyor diyorsunuz ama bir de önce kalbinize sorun. Gerçekten önce kalbinize sorun. İçgüdüleriniz sizi gerçekten yönlendirecektir diye söylerim. Efendim bir de e, aşk, e, e, bu erilimiz için açmıştım bu aşk kağıdını. Bu ne der bize? Affet ve unut. Hayat çok değerli. Evet, aslında e, erilin yapması gereken burada böyle bir şey var. Şöyle ki e, bu kuleyi yıkabil, bu kuleyi yıkmak için erilin çok zamanını almış. E, e, belki biraz bağımlılık çalıştırmış. Burada ben e, su kralı demiştim galiba. Evet, burada e, yıkılan kulede su su insanları su insanları biraz m, duygusal olurlar. Aileye bağlı olurlar ve kolay kolay e, Bırakmazlar. Çok çok defalar affederler bir de. Hani su grupları çok affedicidirler. O yüzden e, bizim e, erilimize der ki affet ve unut. Hayat çok değerli. Çünkü artık yaşamış olduğu o e, ilişki diyebiliriz. Affettiği o kadar çok şey olmuş ki onu yerle bir etmiş ve artık gerçekten geride bırakıp affetmesi gerekiyor. Ve yıkılan kule çıktığına göre evet geride bırakmış ama daha en adım atamadığı için daha bir şeyleri içinde affetmesi, belki kendini de affetmesi gerekiyor her şeyden önce erilin. Ee, bırakın diğerlerini, önce kendisini affetmesi gerekiyor. Ondan sonra gerçekten kendi e, kendini tanımaya, zaten bir şeyleri affetmeye, bazı kızgınlıkları, öfkeleri e, göndermeye başladığımız zaman işte kendimizi yavaş yavaş tanımaya ve ruhumuzun ne kadar e, bizi doğru yola koyacağını görürüz o zaman. E, dişilimiz için bir tane var. Dişilimiz ne der? Dişilimiz için e, bir şekilde mola verme zamanı, bir şekilde mola verme zamanı, biraz içe dönüşü anlatır bu. Evet, her ne kadar bizim e, dişilimiz aynı çok e, melek kartları birbirine çok uygun çıktı. Şöyle ki melek kartlarımız dişilimize nasıl burada diyorsa ki cazibe anın şeyini çıkar. Burada da çünkü dişilimiz dedi ki zaman çok çabuk geçiyor. İşte bir önüme karşı taraftan daha bir şey alamadım. Bir görüntüde hiçbir şey yok. Ben yol ayrımına gidebilirim gibi gibi düşündüğü için aşk meleklerimiz de der ki bir şekilde biraz daha mola ver. Bu kadar çabuk karar verme. Her şeyin bir zamanı var ki buradaki dediğimiz gibi aşk hayatında ilahi zamanlama çalışıyor. Aslında buradaki anlam da bu anlama geliyor. Biraz mola ver çünkü artık senin yapacağın bir şey yok. İlahi adalet çalışıyor der. Ve aşk kartımız da böyle. Evet, e, bence e, bence buradaki eril ve dişilimiz biraz e, astrolojiye bakıldığı zaman gezegenlerin gerçekten bu kadar çok hızlı ilerlemesi ve bizim hayatımıza etki etmesi e, bilinçli olarak veya bilinçsiz olarak biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz ama gerçekten bütün bu gezegenlerin bu kadar çabuk dönüş e, hareket etmesi bizim hayatlarımızı da etkiliyor. E, Bana göre e, burada erili daha çok e, etkilemiş diye söyleyebilirim size. Çıkamadığı konumdan, o e, konforlu sandığı fakat e, aslında hiç farkında olmadığı, işte hmm, farkında olmadığı, mutsuz olduğu yerden çıkmış. Belki bu döngüleri ve ki dediğim gibi ilahi adalet çalışıyor burada. Biraz e, bir şeyleri de anlamaya başlamış. Uyanmış yani, öyle söyleyeyim. Bir hep ben hep şey diyorum ya, uyananlar ve uyanmayanlar. İşte uyananların e, evrenin e, dürtüleriyle, e, bu gezegenlerimiz gerçekten bu kadar çok hızlı gitmesiyle bize gerçekten etki edip artık hayatlarımızı biraz daha düzgün, daha huzurlu ve daha mutlu yaşamak için bütün bu olanlar diyorum ve noktalıyorum. Umarım e, bazı enerjilerimiz e, size uymuştur. E, uymadı ise, e, hiçbir söylediğim bir kelimesi bile uymadıysa belki alacağınız bir mesaj vardır burada. O mesaja dikkat edin. Ve ben hepinizin Sevgililer Günü kutlu olmasını e, diliyorum. Gerçekten sevgi çok önemli hayatımızda. Bizi ayakta tutan sevgidir. Umarım herkes sevdiğine kavuşur. Herkes mutlu ve huzurlu olur. Belki de dünya biraz daha barış içinde yaşar. Ee, görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.